Bilinçsel egoya tekrar değinebilir misin? Ne demek istediğini anlamadım bilinçsel ego derken. Egonun biricikliği mi, yani metafiziksel yalnızlığımız mı? Bilinçsel ego, yani ego zaten benlik demek. Bilince de yakın bir anlamı var hatta yani. Ne zaman ego sahibi olursun? Bir bilinç sahibi olduğunda. Yoksa egon olduğunun farkında bile olmaz. Ha ne var ki her ne kadar arkadaşa, aileye, şuna buna, insanlarla olan çeşitli ilişkilere muhtaç olsak da bilincimiz yalıtılmış tek bir bilinç. Bilinç kişiseldir. Bir sınır var arada. Ne kadar insanlara ilgi alaka duysak da, muhabbet, sevgi beslesek de bilinç tek başına ve bunun bir çaresi yok. Daima bununla yaşayacağız. Buna metafizik yalnızlık diyoruz. Yalnızlık videomda daha konuyu deşerek anlattım. Kimsenin bir konuda bilgi fazlası olunca egosunun beslenmesi. Misal bir çocuğun her sınavdan yüz alıp bu durumda kendini ilah yarısı sanması. Hocam ölçülülük önemli. Yani bilgili bir insan şöyle de dolaşmamalı. Ona da karşıyım ben. Ama dediğin gibi yani her siki ben bilirim, küçük dağları ben yarattım havasına da girmemeli. Ölçülü olacaksın. Ama her sınavda yüz alan bir çocuk haliyle geri zekalı olan bir çocuktan kendini üstün görecektir yani. Tamam, kendini yarı ilah sanmasın ama tabii ki de üstün görecektir. Öyledir de çünkü. Üstünlük takvada olmakla beraber belirli konularda ondan üstündür. E, tabii ki.